Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kitap yapıyoruz. Trafikte yapacağımız şeyleri öğreneceğiz. Evet, şimdi başlıyoruz. Yukarıdaki çocukların hangisinin davranışı yanlıştır? Sude, servis aracının kaldırıma yo- yola uzak olan bölümde bekliyorum. Yolculuk bitene kadar Taha, yolculuk bitene kadar yerimden kalkmıyorum. Enes, toplu taşıma araçlarının ön kapısından iniyorum. Yanlış olan Enes. Gördünüz size, değil mi? Şimdi sonraki soruya geçiyoruz. Şimdi okula giderken ve okuldan dönerken trafikte kimden yardım alabiliriz? A. Yayalardan. B. Tanıdığımız kişilerden. C. Seyyar satıcılardan. B cevap. Şimdi de A. Görsellerdeki numaralara yardım isteyeceğimiz acil durum telefonlarından hangisi doğru verilmiştir? Bu görsellerine hangisi gösteriyorum size. Gördünüz siz. C. Cevap C. İşaretlemeyi unuttum değil. Ee, birazdan onu da işaretleyeceğim. İşaretliyorum. yüz on iki. İşaretledim. Şimdi ikinci elde. Evimizdeki ve okulumuzdaki kullandığımız teknolojik araçlar ve gereçler yaşantımızı kolaylaştırır. Aşağıdakilerden hangisi okulda kullandığımız araç ve gereçlerden biri değildir? Bilgisayar, akıllı tahta, ütü. Tabii ki de C. Ütü. Teknoloji araç ve gereçlerden faydalanırken onlar güvenli ve kullanmalı, kullanmaya özen göstermeliyiz. Aksi durumlarda kazalara neden olabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklamaya bir, bir ifadedir? Ablan telefonda şart olurken konuşmuyor. Kardeşim ıslak elle prize dokunca elektrik çarptı. Sena oyun aracının sesini duyabileceği kadar açıyor. Hmm. B. Cevap B'dir.
Arkadaşlar B değilmiş. Arkadaşlar buraya okudum daha demin. Cevap A. Tamam mı? Cevap A. Yanlışlıkla B'yi işaretledim. Onu da hemen sileyim. Dur göstereyim size. B değilmiş. Tamam. Bugünkü videomuzun da sonundayız. Durun arkadaşlar bakın. Kitabı göstereceğim. Yaptığımız sayfaları göstereceğim. Bakın. Besbelli gösteriyorum. Yukarıdan bakın. Şu iki sayfaya. Gördünüz mü? Bu iki sayfa. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonundayız. Görüşürüz.
Sen kimin mahallesinde böyle konuşuyorsun? Gidin bakalım buradan, kovuyorum sizi.